Myra Antik Kenti'ne geldik. Buraların çekimini yapacağım. İnşallah beğenirsiniz. İyi seyirler. Hediyelik eşya dükkanları var. Selamünaleyküm kıymetli dostlarım. Ee, şu anda Myra Antik Kenti'ne geldik. Buraların çekimini yapacağım. İnşallah beğenirsiniz. İyi seyirler. Ee, yine her antik şehirde olduğu gibi sağlı sollu hediyelik eşya dükkanları var. Ee, burada Myra'ya özel. Ee, kıymetli dostlarım, Myra Antik Kenti'nin en popüler e, resim çekilen yeri burası. Şu açıdan resim çektiğiniz zaman e, herkes, genelde gelenler e, burayı ziyaretçiler şu açıdan resim çekiyorlar. E, bu açıdan çekilen resimler çok popüler burada. Güzel bir yer antik kent. Yani e, karşıda yine kral mezarları var. Kayalarda. Yine antik tiyatro var. Gayet güzel bir yer. Biz de elimizden geldiğince e, siz kıymetli dostlarımız için çekimler yapıyoruz. E, giriş kırk beş liraydı. E, çok yüksek bir girişi var. E, mutlaka müze kartı alın buraya gelirken. altmış T L veriyorsunuz ve Türkiye'deki aşağı yukarı üç yüzden fazla müzeyi e, müze kartı ile dolaşabiliyorsunuz. Öbür türlü e, çok çok pahalıya denk gelir. E, şuralar Myra kaya mezarlıkları. Genelde e, kaya mezarlıklarına kralları gömüyorlar.
E, buranın hala restore çalışmaları devam ediyor. Daha bitmemiş bir yer. İnşallah bittiğinde de gelip görebiliriz buraları. Bitse e, antik kentler gerçekten güzel. Restore edildikleri zaman. E, Patara mesela e, çok güzeldi. Ciddi emek isteyen şeyler. İnsanlar e, emek veriyorlar bunların yapımında. Bu antik tiyatroya giden yol. Gelmişken tabii ki onu da görmek istedik.
Bunlar da hep
Evet. Antik tiyatroların en büyük özelliği e, aşağıda konuşan konuşmacının sesinin bütün tribünlerden duyulması. E, yapısı ona göre yapılıyor. Kaya kullanmasının sebebi de yankıyı daha çok yükseltmek için. Gayet güzel, e, derli toplu bir antik tiyatro. E, şu anda e, en tepesindeyim. Çıkmış olduğum yer en tepesindeyim. Ya bir Patara değil, bir Knidos değil manzara olarak ama güzel antik kent olarak. E, kıymetli dostlarım, e, buradaki programımızın sonuna geldik. Güzel günlerde buluşmak, görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm, Rahmetullahi ve Berekatuhu.